Şu anki durumu çok iyi. Eskiden çok bozuktu mesela yollar. Şu an güzel. Ellerine sağlık.
Şimdi çok güzel bir şey oldu. Önceki hali biraz yollar böyle çukur halindeydi. Araçta giderken takır tukur ses geliyor. Şey düzeni bozuktu. Ama bu şekil bir düzen verildi. Buradan hizmet yapanlara çok çok teşekkürler.
Efendim yollarımız şu an çok güzel yapıldı. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum, Fırat Başkanımıza. Allah razı olsun. Gereken en güzel şeyi fazlasıyla yapıyorlar yani. Allah razı olsun.